Şimdi bir hastalık var. Dünya çapında bütün bilim adamları oturup diyor ki bak abi şöyle de bir çözüm var. Bunu yaparsan işte riski %99 düşürürsün. Sen de bunu yaptırmak yerine aa yo ben yaptırmayacağım işte gavurun icadı bu bizi kısır bırakacak carçurt falan yapıyorsun ve elinde hiçbir dayanağın olmadan 1000 yıl 100 yıl önceki olaylara bakarak. E o zaman yani mesela ben devlet olsam aşılanma çok büyük bir noktaya geldikten sonra artık sadece şeyler kalırsa yani keyfi aşı olmuyor.
Hı hı.
Devlet dairelerine girmelerini yasaklarım. Çok samimi söylüyorum. Devlet dairesine giremezsin kardeşim. O devlet dairesinde çalışan memur, orada sıra bekleyen halk senin taşıyıcı hastalığını almak zorunda değil. O bulaşıya maruz kalmak zorunda değil.
10 yılı var ya.
Topu konsere gitmen yasak ulan. Festivale gitmen yasak. Camiye gitmen yasak. Abi kusura bakmayın da kimse, tamam eyvallah kararınsa oturacaksın abi evde, yapacak bir şey yok. Kimse, halk, oradaki memur, çalışan insanlar senin 1000 yıl önceden kalma kafanın bir ürünü olan aşı düşmanlığı yüzünden hasta olmak, hayatını kaybetmek, yakınını kaybetmek zorunda değil.
Bir de şu da var. Bu aşı vurdurmak istemeyenler sokaklarda cırıl cırıl gezenler.
Yani bu şeyden geldi, pardon lafını bölüyorum da. Yani bu iyice şey gibi aman koyayım. İşte zamanında Osmanlı'da bir yenilik olduğunda istemez gavur icadı falan diye kalkarlarmış ya Osmanlı çöküşüne neden olan.
Ha. Bunlar pek satılmaz.
Bu yani bu.
Bunlar bilmem ne ipeklisi. Bir de yani bu aşı olmak istemeyenler sokakta cayır cayır en çok gezenler de onlar yani. Bilinçli halk zaten aşıyı olduktan sonra evinde oturuyor. Ama bu aşı olmak istemeyenler bir de sokakta cayır cayır gezen halk yani.
Bize bir şey olmaz. Bizi Allah korur Musab'cığım. Sigara içen biri olarak zaten kendi vücuduna zarar vermek haram değil midir? Ondan bundan fetva alacağımıza Kur'an okuyup kafamızı kullansak zaten biliriz neyin ne olduğunu demiş.
Ya Kur'an-ı Kerim'de sigara haram demiyor ki.
Hangi alanda okuyorsun ya da ileriye yönelik planların ne akademi alanında demiş. Bir de video atmış abi de videoyla bu mevzu ne alakalı? Bu ne abi bu? Alfa Protagonist demiş ki bir link atmış. Bu güzeldi Bahadır, bir bakı var demiş. Hemen bakıyorum.